Pırlanta yüzük hep parmağımda da da. Yüz defalarca söyledim ben da da da.
Abone olmayı unutmayın.
Sürü gibi ailem ve kararımda tekim. Çok mu merak ettin nasıl doluyor bu cebim? Her yerimde
İyi iyi, güzel. Biraz düşecektik ama sıkıntı yok. Şey diyorlar ya, sıkıntı yoksa sıkıntı var. <laughs> Bunu da kapatalım. Yüzümüz belli olmasın. Eyvallah teyze. Abi bir geçebilir miyim? Hadi geç dedim, geç. Hadi geç abicim. Geçin.
Arkadaş millet yapay zekaya geçti, ben hala geri zekayla uğraşıyorum ya.
Buyur. Neyse beni beğenirse ne oldu amına koyayım. Amına koyayım, bu trafikte nasıl tek teker yapacağız ya? Bekle. Yapılır mı sence? Deneyeceğiz işte. Denemekte bir zararı yok diye düşünüyorum. Değil mi? Bir geçeyim böyle. Bir daha deneyeceğim amına koyayım. Ne? Ben buradan bir geçeyim. Ben burayı istemiyorum abi. Abi rezil oluyoruz. Arka teker kayıyor ya. Kaymaması gerekiyor ya. Niye kayıyor lan bu? Yine rezil olacağız herhalde amına koyayım ya. O gün de aynısı. Lan arka teker sıfır. Sıfır lan sıfır. Kayması biraz imkansız olması gerekiyor. Ananı sikim, düşeceğim işte bak. Lan çok kayıyor lan. Ben ne yapayım? Buradan bir geçeyim böyle. Ananı sikim, bu tek arka lastik niye çok çok kayıyor lan? Gaz versem bile kayıyor amına koyayım.
Ya çocuklar istedi, ben de yaptım. He, kusura bakma abi, arkadaki çocuklar istedi. Ananı sikeyim, biraz yapayım. Niye olmuyor lan bu? Neden böyle ki? He? He? Allah'ına kurban kendine gelsene abi. Dur abi dur. Lan dışarıya çık yok, kayıyor amına koyayım. Gel ver hadi. Çok verme ona göre.
Ya, YouTuber musun abi? Adın abi?
Teoman Güç.
Ne?
Teoman Güç.
Teoman Geç.
Tamam.
YouTuber.
Kayacağım en son amına koyayım ya. Abi olmuyor. Ya bak ben çocuğum ya. <laughs> Geç abla geç. Sen bilirsin. Amına koyayım. Yol versem bile beğenmiyorlar lan. Bundan sonra kimseye yol verme. Çekilin amına koyayım. Diyeceğim böyle. Ne? Sonra sikerler mikerler. Hiç uğraşamam. Ama kayıyor. Allah çarptı arka tekerlek kayıyor. Lan daha lan dün yıkadım tamam, ne sıkıntısı var. Dün yıkasam ne olacak amına koyayım. Böyle şey yapsam amına koyayım. Olur mu acaba?
Yanlarda belki biraz olur. Lan sıfır lastik amına koyayım, nasıl olmuyor? Al bekle abi, göstereceğim lan. Lan niye kayıyor lan bu o zaman? Al dayı al. Al bak gör. Sıfır lastik lan. Lan daha lastik sıfır amına koyayım. Yapıştırıcı mı koyayım? Kaymasın diye. Lan burası tutması gerekiyor, tutmuyor. Al işte kayıyor. Amına koyayım ya. Bir video çek. Lan bir video çekeceğiz, YouTube'a da atacağız diye. Olmuyor. Lastik kayıyor. Ne yapsam olmuyor, ne etsen olmuyor amına koyayım. Abi sikeceğim ha. Böyle bir iş olmaz. Yok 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 yok. Ve Allah'tan içecektik ha. Çok yanladı. Abi olmuyor lan. Ne yapsan ne etsen olmuyor. Yapamıyor. Aha polisler. Şimdi buraya gireyim. Buradaki yol yeni yapılmış. Belki olur. Lan sıfır lastik nasıl kayar lan? Abi Allah aşkına bildiğin varsa yorumla. Lan bir oluyor bir olmuyor. Lan tam bu yollarda oluyor. Sıfır yollarda oluyor. Diğer yollarda olmuyor mu? Bak şimdi burada oluyor. Tamam bak burada oluyor. Ama dışarıdaki şeylerde olmuyor. Böyle lan benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Dalga geçiyorsan yapma, rezil olduk <laughs> amına koyayım.
Abi Allah aşkına ya. Havamızı atacaktık, atamadık senin yüzünden ya. Arka lastik nasıl kayar ya? Lan tamam işte düşürdük havasını da düşürdük.
Uzak durmadım maddeden, koynuma da sokmadım sizi iki yüzlü sanardım.
Havasını da düşürdük. Yine kayıyor.
Üçü gördüm şoktayım.
Bir kurşun kaleme benzer hayat, tek eksik silgidir anla.
Şaka mısın neysin abi?
İnsanlar kendileri yapmakta zannetmekte.
Bir daha öyle demeyeceğim.
Dünyanın gönlünü almak çok intihardır. Aldatmaksa intihardır. Kandırmaksa hep zarardır.
Lan oluyor yolda niye olmuyor? Rezil olacağım. Lan bir de çok kayıyor lan. Hani buraya çıkıyor ama. Çok kayıyor amına koyayım.
Abi ara gaz verebilir misin?
Sen ver.
Teşekkürler abi.